İki buçuk yıldır Karşıyaka Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ee, Bu sorun <clears throat> elbette Karşıyaka'daki okulumuzla başlayan ve biten sorun olmayacaktır. Bir mücadele eden örgüt ve o örgütün üyeleri olarak bizler birçok okullarımızda zaten yöneticiler tarafından veya e, antidemokratik e, idareci veya kişiler tarafından üyelerimiz, eğitim emekçileri olarak sürekli baskıya uğrayan, yerinden sokaklara kadar, ülke geneline kadar baskıya uğrayan kişileriz. Biz burada <clears throat> okulda eğitim öğretimin huzurlu bir şekilde tüm katılanların öğrencisiyle, velisiyle, öğretmeniyle, diğer yardımcı personellerle her türlü söz ve karar süreçlerine katılan yerden duran bir anlayışa sahip olarak bunun e, yapılmasını önerdik. Ama maalesef e, uygulanan okul müdürü tarafından ve resmi olarak süreçte uygulanan hep daha iyi bilen büyükler, daha iyi bilen amirler formatı maalesef bizim okulda da uygulanmıştır ve okul müdürü korunan yerden e, rahat bir şekilde e, durmakta ve e, il, il ve e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün e, her aşamasında görüştüğümüz kişilerle de biz bunun mesajını almaktayız. Yani herhangi bir karar süreci değişikliği olmayacak gibi bir tutum var. Bu basın açıklaması ve devamında idari ve hukuki süreçlerinin takipçisi olacağız. Biz e, emekten başka hiçbir gücü olmayan, e, adalete ve hukuka inanan kişiler olarak mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.